Merhaba değerli müşterilerimiz, Dreame'yi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoda sizlere X elli Ultra Complete robot süpürgenin nasıl doğru bir şekilde kullanılacağını göstereceğiz. Öncelikle kutuyu açalım ve tüm aksesuarları çıkaralım. Aksesuar listesi aşağıdaki gibidir. Robot, ana istasyon, güç kablosu, ana istasyon rampa uzatma plakası, temizleme aracı, iki paspas pedi, iki toz torbası, kullanım kılavuzu, X elli Ultra Complete Ekstra aksesuar kiti, ana fırçalar, iki yan fırça, üç toz kutusunun filtresi, üç toz çantası, on iki paspas pedi, temizlik solüsyonu. Hazırlık. Koruyucu filmi baz istasyonundan çıkarın ve baz istasyonunu kurmak için iyi Wi-Fi sinyali olan açık bir alan seçin. Baz istasyonunun önünde bir virgül beş metre ve her iki yanında beş santimetre mesafede herhangi bir nesne olmadığından emin olun. Güç kablosunu bağlayın, güç kablosu soketinin üzerindeki anahtarı açın. Baz istasyonu göstergesindeki sabit yanan ışık başarılı bir bağlantı olduğunu gösterir. Halınızın veya masif ahşap zemininizin sudan zarar görmesini önlemek için baz istasyonunu fayans veya duvar zemin üzerine kurmanız önerilir. Baz istasyonu uzatma rampasını takın. Üst kapaktaki, sensörlerdeki ve kameradaki koruyucu filmi çıkarın ve robot koruyucu şeritleri dışarı çekin. Parazit ve çalışma sorunlarını önlemek için lütfen kullanmadan önce tüm koruyucu filmin çıkarıldığından emin olun. Robotu başlatmak için robot üzerindeki güç düğmesine üç saniye boyunca uzun basın. Paspas pedlerini takın.
Mop pads installed.
Robotu yerleştirin. Sesli bir uyarı, bağlantıyı ve şarj işleminin başladığını onaylar. Toz haznesi kapağını çıkarın. Sol taraftaki otomatik deterjan bölmesini dışarı çekin, bölmenin kapağını açın ve deterjanla doldurun. Suyun tıkanmasını önlemek için lütfen sadece resmi deterjan kullanın. Kapağı kapatın, geri takın ve toz toplama haznesi kapağını kapatın. Su haznesini çıkarın ve oda sıcaklığında uygun miktarda musluk suyu ile doldurun. Kapağı kapatın ve temiz su deposunu baz istasyonuna geri takın. Uygulamaya bağlanın. Robotu çıkarın ve üst kapağı çıkarın. Uygulamayı indirmek için robot üzerindeki Q R kodunu tarayın veya App Store, Google Play Store ya da Dreame Home araması yapın. Dreame Home uygulamasını açın. Uygulamayı ilk kez kullanıyorsanız, şimdi üye ol seçeneğine tıklayın. Kayıt olmak için cep telefonu numaranızı veya e-postanızı kullanabilirsiniz. Cep telefonu numaranızla kayıt oluyorsanız lütfen cep telefonu numaranızı girin ve kod al seçeneğine tıklayın. Dreame tarafından size gönderilen doğrulama kodunu girin.
Hesabınız için şifre belirleyin. Kaydolmak için e-posta kullanıyorsanız, bölgenizi seçin, e-postanızı girin ve kodu al, A tıklayın. Dreame tarafından posta kutunuza gönderilen doğrulama kodunu girin. Hesabınız için şifre belirleyin. Sonraki girişte telefon numarası girişini, Dreame I D girişini veya sayfanın altındaki üçüncü taraf girişini kullanmayı seçebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra, lütfen robotunuzu cihaz listesine ekleyin. Üst kapağı çıkarın ve robotun üzerindeki Q R kodunu tarayın. Veya model listesinden manuel olarak bir cihaz eklemek için ana sayfadaki Ekle seçeneğine tıklayabilirsiniz. Wi-Fi'ye bağlanmak için app kılavuzunu izleyin. Lütfen Wi-Fi modunun iki nokta dört gigahertz veya iki nokta dört gigahertz dahil olması gerektiğini unutmayın. Web sayfası arayüzünde. Uygulama arayüzünde. iki nokta dört gigahertz içeren iki, dört gigahertz, beş gigahertz karışık Wi-Fi'de kullanabilirsiniz. Diğer marka rotörü için, lütfen iki nokta dört gigahertz veya iki, dört gigahertz, beş gigahertz karışık Wi-Fi ayarlaması için kullanıcı el veya A P P'nin talimatlarını gösterin. Robotun bağlanmasını istediğiniz Wi-Fi'nin adını ve şifresini girin. Ne? A P P'deki yönlendirmeleri izleyin ve robotun açık olduğundan emin olun. Onay kutusunu işaretleyin ve ardından ileriye tıklayın. Başlat düğmesini ve dok düğmesini aynı anda üç saniye basılı tutun ve sesli uyarıyı duyduğunuzda onay kutusunu işaretleyin ve ileriye tıklayın. Düğmesine tıklayın ve açılan pencerede Dreame Vacuum'u etkin noktasına katılın. Önceki adımda etkin noktaya katılamazsanız, lütfen Wi-Fi listesini açın ve Dreame Vacuum etkin noktasını manuel olarak arayın ve bağlanın, ardından sesli talimatı izleyerek uygulama arayüzüne dönün. Robotu ve telefonu yönlendiriciye mümkün olduğunca yakın tutun, robotun A başarıyla bağlanmasını bekleyin ve bağlantı sonucunu doğrulayın. Wi-Fi'ye başarıyla bağlandıktan sonra, robot üzerindeki Wi-Fi gösterge ışığı sabit yanacaktır. Bağlandıktan sonra, sağ alttaki Ben ve ardından sağ üstteki Ayarlar seçeneğine tıklayın. Hakkında'yı kontrol edin ve app sürümünün en son sürüme güncellenip güncellenmediğini kontrol edin. İlk kullanım harita ayarları. Ana sayfaya geri dönün ve cihaza git sayfasına tıklayın. Robot sesli asistanın dilini seçmek için kurulum, sesli asistan bölümüne gidin. İlk kez eşlemeden önce lütfen etrafı toplayın, dağınıklığı giderin, gevşek veya kırılgan eşyaları çıkarın. Hızlı haritalamaya başla, yı seçebilir veya bir harita oluşturmak için temizle, ye dokunarak tüm temizliği başlatabilirsiniz. Hızlı haritalama modunda, robot bir harita oluşturmak için evin çevresini hızlı bir şekilde tarayacaktır. Tüm temizlik modunda, robot doğrudan temizliğe başlayacak ve temizlik işlemi sırasında bir harita oluşturacaktır. Lütfen robotun ilk haritalama işlemi sırasında başladığından ve baz istasyonuna geri döndüğünden emin olun. Haritalama hatalarını önlemek için lütfen bu işlem sırasında robotu veya baz istasyonunu hareket ettirmeyin. Bu sayfada haritayı ve robot tarafından tanınan haritadaki mobilya, halı, sanal duvar ve nongo bölgesi gibi özel alanları düzenleyebilirsiniz.
Harita düzenleme sayfasında, mobilyaları düzenlediyseniz, mobilya ekranını ve düzenleme değişikliklerini haritada görmek için, harita ekranı, undaki mobilya simgesini açmanız gerekir. Otomatik olarak oluşturulan temizlik rotası ihtiyaçlarınızı karşılamıyorsa, temizlik sırasına tıklayarak özelleştirin. Eviniz birden fazla kata sahipse, diğer katları eklemek için alttaki çok zeminli harita yönetim ne tıklayın ve dört kata kadar harita oluşturabilirsiniz. Çok katlı temizlik özelliği, her kat için bağımsız bir harita oluşturulmasını gerektirir. Lütfen robotu bekleme durumundayken belirlenen kata taşıyın, baz istasyonunu taşımaya gerek yoktur. Doğrudan temizlemeye başlamak için, harita oluştur, üzerine tıklayın veya hızlı haritalamayı kullanın. Robot mevcut katın bir haritasını oluşturacak ve haritalama tamamlandıktan sonra başlangıç konumuna dönecektir. Harita başarıyla oluşturulduktan sonra, harita değiştirme yöntemini akıllı tanıma olarak değiştirmeniz önerilir. Zeminin temizlenmesi gerektiğinde, robotu doğrudan mevcut zemine taşıyabilir ve yeni temizlik görevine başlayabilirsiniz. Robot otomatik olarak tanıyacak ve mevcut haritaya geçecektir. Temizlik görevi tamamlandıktan sonra robot başlangıç konumuna geri dönecektir. Temizlik işlemi sırasında paspas pedlerini etkinleştirmek için, paspas pedlerinin temizlenmesini tetiklemek üzere robotu manuel olarak baz istasyonuna geri taşıyabilir, ardından temizliğe devam etmek için on beş dakika içinde bıraktığı yere geri koyabilirsiniz. Sanal eşik rampa üzerine tıklamak, robotun farklı eşik rampa türlerine göre farklı davranmasını sağlamak için haritaya geçilebilir geçilemez eşikler ve rampalar eklemenize olanak tanır. Haritayı yakınlaştırabilir, uzaklaştırabilir ve sürükleyebilirsiniz. Eşiği rampayı yerleştirmeyi tamamladıktan sonra kaydetmek için sağ üst köşeye kalın onay işareti tıklayın. Düşme sonucu hasara neden olabileceğinden, geçilebilir eşiği herhangi bir merdivenin yakınına koymamanız gerektiğini lütfen unutmayın. Harita üzerinde eşiği ayarladıktan sonra, daha fazla ayar girmek için ana sayfanın sağ üst köşesindeki üç noktaya tıklayabilirsiniz. X elli serisi robot süpürge, diğer robotların geçemediği eşiklerin üzerinden tırmanmaya yardımcı olmak için çift boşluklu ayaklara sahiptir. Listede aralık ayakları ayarlarını bulabilir ve robotun eşiği nasıl geçmesini istediğinizi seçebilirsiniz. Üzerinden atlama tipi engel geçişi, kayar kapı hattı için tavsiye edilir. Senkronize engel geçişi eşik için tavsiye edilir. Harita düzenleyicide belirli alanları alçak geçitli alan olarak da belirleyebilirsiniz. X elli serisi vakum, temizlik için düşük boşluklu alanlara erişmek üzere indirilebilen bir Versalift LiDAR'a sahiptir. Düşük boşluklu bir alan eklemek için alçak geçitli alan ye tıklayın. Her bir alçak alanın tek bir oda içinde bulunması gerektiğini ve birden fazla odaya yayılamayacağını lütfen unutmayın. Haritayı yakınlaştırıp uzaklaştırabilir ve sürükleyebilirsiniz. Düşük boşluklu alanı yerleştirmeyi tamamladıktan sonra kaydetmek için sağ üst köşeye kalın onay işareti tıklayın. Düşük boşluk alanını ayarladıktan sonra, daha fazla ayar girmek için ana sayfanın sağ üst köşesindeki üç noktaya tıklayabilirsiniz. Listede zemin temizleme ayarlarını bulun, istediğiniz kapsama modunu seçin. Robotun temizlemek için robottan biraz daha yüksek alana gireceği güvenlik kapsamını kullanmanız önerilir.
Aşırı kapsama modunda, robot temizlik için robotla neredeyse aynı yükseklikte bir alana girecektir. Bu da robotun üstünü çizebilir. Kurulum tamamlandıktan sonra robot, temizlik sırasında lidarı otomatik olarak düşük boşluklu alanlara indirecektir. İlk kullanım, temizleme ayarları. Ana sayfaya geri dönün, su damlası simgesine tıklayın, ardından sayfasına girebilirsiniz.
Cleaning Genius.
Emiş gücünü, paspas nemini ve daha fazlasını ayarlamak için özelleştir seçeneğine tıklayın. Sağ alt köşedeki yanaşma A tıklayarak cihazın ana sayfasına geri dönün. Baz istasyonu işlevini buradan ayarlayabilirsiniz. Paspas yıkama sırasında paspas pedlerinin yüksek hızda dönmesi sırasında gürültü oluşabileceğini unutmayın, bu normaldir. Daha fazla ayara erişmek için sağ üstteki üç nokta simgesine tıklayın. Daha fazla ayar yapmak için bu sayfaya girin. Bu, yapay zeka güdümlü mop eştend ayarını içerir. Yapay zeka güdümlü sidere aç, yapay zeka güdümlü mop eştend, boşluk temizliği için mop uzatma, mobilya ayakları için yoğun temizlik özelliklerini açabilir ve sıklığı da ayarlayabilirsiniz. Ayrıca yapay zeka engellerden kaçınma menüsüne girebilir ve gelişmiş engellerden kaçınma için bunu açabilirsiniz. Evcil hayvanınız varsa, evcil hayvan bakımı özelliğini açabilir ve otomatik boşaltmayı yüksek frekansa ayarlayabilirsiniz. Yapay zeka tanıma etkinliği kullanım ve yazılım güncellemeleriyle artar.
Clean Genius.
Modunda, robot halılarla karşılaştığında otomatik olarak paspası kaldırır ve aşılar. Daha kalın halılar için, halı ayarlarında mopede tak modunu etkinleştirin. Robot temizlikten önce mop pedlerini çıkarmak için baz istasyonuna geri dönecektir. Uzaktan görüntülemeyi etkinleştirmek için, gerçek zamanlı kamera ya da erişebilirsiniz. Ana ekran düğmesine üç kez hızlıca basın. Uygulamada ayarlar, A tıklayın. dört basamaklı bir şifre belirleyin. Bu, gerçek zamanlı kamera işlevini kullanmanızı sağlar. Bu şekilde, robotun kamerası aracılığıyla temizliğin canlı kaydını uzaktan görüntüleyebilirsiniz. Bu özelliği etkinleştirmek için cihazın ana sayfasının sağ tarafındaki kamera düğmesine tıklayabilir ve şifreyi girebilirsiniz. Ayrıca fotoğraf çekmeyi, video kaydını veya şarj etmeyi uzaktan kontrol edebilirsiniz. Bunlar Dreame X elli Ultra Complete'in ilk kez kullanımına yönelik talimatlardır.